Aferin lan Beast 100 tane su kayısı mı açtırdın Af Afrika'ya? Bu videoda inşa edeceğimiz 100 kuyudan ilki bu. Yanak böyle arabaları patlatıyordun, isabet olmuş amına koyayım. Gözüme girdin, bundan sonra arana sövmeyeceğim. Su! Su çıktı! Su çekti. Oh, oh. Oh. Lanet olsun. Bir saniyeden kısa bir sürede Kenya'daki küçük bir köyün sınırsız temiz içme suyuna kavuşmasına şahit oldunuz. İyi ki bitti. Afrika'da 99 kuyu daha açacağız. Bu videoya bayılacaksınız. Bu 100 kuyu toplamda 500 bine aşkın kişiye temiz içme suyu sağlayacak. Kenya'nın bu kısmında birkaç kuyu daha inşa... Uçma, su açmak kuyusu 4750 lira mıydı neydi ya? Evet öyle bir şey ettikten sonra gün yararak milyonluk Lamborghini'yi patlat buraya az yatırım buraya bin euro doman domal de Nairobi'deki bir okulu ziyaret ettik abi, Ve beş bizi bin gördük 5000 5000 bin euro bir kuyu ha, pardon bin bin özür, özür dilerim beş bin beş euro bin, bin euro, euro. ananı sikeyim helal olsun beni çok sevindiler nasıl gidiyor bunu hiç beklemiyordum sen yap o zaman amına koyayım yapmadığını nereden bileyim He. Yapsa story atardık. He. <laughs> Karşılama için teşekkür ederim. Ne desem bilemiyorum bile. <laughs> Hepinize teşekkür Ne kadar tatlısınız lan. Abla montajla mı koydular onu kafana amına koyayım? ne? Onu... Teşekkür <laughs> <laughs> ederim. Köy halkı bizi karşılamak için bir tören hazırlamış ve Nolan kendini kutlamalara kaptı. Nolan'ı ömründe gördüğüm en tuhaf insan. Kendim de tuhaf olmama rağmen söylüyorum. Okulu biraz gezdikten sonra... İşte misafirimiz geldi. Keyifler nasıl? Günümüz iyi geçiyor mu? Tanıştığıma memnun oldum. Öğretmenlerden biri öğrencilerin şu an kullandıkları su kaynağını gösterdi. Bu nehrin içmesi son derece tehlikeli Ayağım, suyunu kullanıyor. Öğrencilerin kullandığı su buradan mı geliyor? Evet. Akıl almaz. Evet, öğrencilerin hep ishal şikayeti oluyor veya Tifa'ya yakalanıyorlar. Çünkü su kaynağı olarak burayı kullanıyoruz. Evet. Tedavi etmeye çalıştık ama işte durumu görüyorsunuz. En nihayetinde hayat Abi. devam ediyor. Sonuçta suya ihtiyacımız Yap, var. Hemen. Durum son derece içler acısı. Çocukların bu tehlikeli su kaynağını kullanması, ömürlerinin kısalması, hatta bazen de sona ermesiyle sonuçlanıyor. Neyse ki bu köyün artık böyle bir sorunu olmayacak. Bu kaskın bana olacağını sanmam. Oh. <laughs> Kafam çok büyük. <laughs> Bakalım burada su bulabilecek miyiz? Oh, oh, oh. Yağmur yağıyor. Çok güzel. Su altından çıkarıldıktan bağlı. sonra buna benzer devasa varillere pompalanıyor. Su kulelerinin dolumu tamamlanınca çevredeki köylerin yalnızca temiz içme suyu ihtiyacı değil, aynı zamanda basınçlı su ihtiyacı da karşılanacak. Böylece çamaşır yıkarken artık kirli su kullanmak zorunda kalmayacaklar. Hadi çekin. Nolan'ın annesini basalırsak o şey ne kadar ağır? <laughs> Nolan'ın annesinin <laughs> iki katı. <laughs> ya, Tanrım. Bak, buradan seni aşağı itelim. Ha, <laughs> tamam oh. işte oldu. Her şey yolunda. Kenya'da 20 kuyu daha açtık ve işimiz bittikten sonra Kendisine de kuyu kazmış. Merak etme öbür çizmede <laughs> daha çok su var. İlk 29 kuyuyu nasıl inşa ettiğimizi bilmenizi isterim. Devasa bir sondaj aletiyle yüzlerce metre derinliği kazdık. Kirli suları açtıktan sonra temiz su içeren bu devasa akifere ulaştı. Ardından tulumbalar aracılığıyla Nairili gibi... Ya amına koyayım o zaman dünyadaki herkes yardım etsin bu Afrika'nın en azından su sorunu çözülsün ya. Yani mantıken evet. Afrika'daki pek Nedir çok ki? yerin suya ulaşması için boru hatları döşedik. Bakalım tadı nasılmış. Su gibi. Bu 5 Allah kuduğu Allah amına seni. Bu kuyu günde ne kadar su sağlayabiliyor? Yapılıyor bayağı zaten. E amını siktim bu ne? Burayı niye yapılmamış? 3600 galon. Bu kuyu okuldaki 400 öğrenci haricinde bütün mahalle ve civardaki köyün de su ihtiyacını karşılamış olacak. O için size teşekkür ederim. Ya hiç Hay önemli canım. değil. Evet, bu kuyu 30 yıl boyunca durmaksızın tamam. su pompalayacak. Böylesi büyük bir etkisi olan bir eylemin bir devletin kaynakları, ödenekleri olmaksızın mümkün olmadı. Watchy Frank'i izlerken amına koyayım hatırlıyorsunuz mu o sahneyi? Watchy Frank izliyorduk ya bir tane şeye girmişti. Su yoktu. Adamlar susuz bir parça su alamıyordu. Hendez suya da etkisi 25. Şimdi Ananı sikeyim, adam nasıl çok üstünde bakıyordu. Hatırladınız mı orayı? ...seni izliyorum, Skyland'daki ya. yayınlar daha samimi... Siti git YouTube'dan Skyland'daki yayınları izle o zaman. Al bak, samimiyet. ...düşünseniz de bu doğru değil. Bu sorunu çözmek gayet mümkün ve tüm insanlığın da çözüm için çaba sarf etmesi gerek. Başarınızın sırrı nedir peki? Açıkçası yapmayı sevdiğiniz bir şey bulup uzun bir süre yapmaya devam ederseniz bir gün mutlaka başarılı olursunuz. Şimdi iyice yaklaştıracağım. Bizi çekiyor. Kabes duydun mu? Güzel değil mi? Evet. Yukarı Hayırlısı. bakın bizi çekiyor. Tamam biraz daha yaklaşacağım. Evet. <laughs> Evet kendinizi görebilirsiniz. Ayrıca bu köy, bu köy ve 12 başka köy için daha su kuyusu açmayı başardık. Ve kuyu açma işlemi devam ederken okullarına da yepyeni bilgisayarlar bağışladık. Helal lan. Hem de çok Vay çok beğendiler. Okullar arasında sınıfları yeniledik, kitaplıkları inşa ettik ve işlerini de yeni kitaplarla doldurduk. Her bir öğrenciye birer futbol topu hediye ettik. Çok ve tüm sınıflara modern beyaz tahtalar ve projektörler koyduk. Projektörü evet, beğendiniz evet. mi? Ha, vallahi <laughs> helal olsun Kullandığımız tepeşir evet. toz Ardın çıkarıyordu. Ama var. artık her şey temiz. Gerçekten minnettarız. Ya, ne demek lafı bile olmaz. Sonra 45. kuyunun yapıldığı bölgeye gittik. Ve halkın çok daha zor durumda olduğunu gördük. Suya her ihtiyaçları olduğunda ormanın içinde bir buçuk kilometrelik tehlikeli bir yolculuğa çıkmaları gerekiyor. Ve üstüne üstlük yolları bu büyük dağdan geçiyor. Okula su taşıyabilmek için çok erken... Allah'ın ki... Üstüne üstlük yolları bu büyük dağdan geçiyor. Okula su... Aynı zamana kıyayım. Abu Bakar'a da benziyor. <laughs> Taşıyabilmek için çok erken kalkıyorum. Sabah dört civarı falan. Babamın su taşıma çok tehlikeli. Zemin <laughs> çok kaygan. Yaralanma ihtimali son derece yüksek. Kuyu açma işlemi sürerken bölge halkı da beni kullandıkları su kaynağını görmeye götürdü. Yani su için bu yolu kat ediyorsunuz. Günde kaç kere? İki kere. Günde iki kere mi? Vajen. Yani sıradan bir öğrenci bunu mu taşıyor? Evet. Ama ya. ya oğlum yazık, günah Her ya. 200 öğrenci yapabiliyorsa ne kadar zor olabilir? Son derece zor. <laughs> Olamaz. Aa, burası çok dik ve bu dağdan inmek çok uzun sürüyor. <laughs> Her gün böyle. Bu yolculuğun zorluğu beni oldukça şaşırttı ve bu insanlar çeşmeye ulaşmak için bunca zahmete katlanmak zorunda. Üstelik suyu içmek de tehlikeli. Normalde içme suyunuzu buradan mı alıyorsunuz? Evet. İçlerinde su varken bu bidonların ağırlığı 18 kiloya ulaşıyor Oğlum, ve bir çocuğun yazık. bu dağdan ya bunları ya. taşıması akıl alır şey değil. Kadınlar iki bidon taşıyabiliyor. Ha, o halde ben de taşıyabilirim ve bidonlar dolar dolmaz da daha geri tırmanmanın vakti geldi. Acele edin gidelim. Taşırken hiç zorlanmıyor bile. Hallederim, hallederim. <laughs> Artık temiz bile olmayan su için saatler harcamak yerine okullarına yalnızca 3 metre uzaklıktaki çeşmede bidonlarını doldurabilirler. <laughs> çok yoruldum. Sonra 46. kuyuyu açtığımız köye ulaştık. Ama bir sorunla karşılaştık. Bu köyün tam ortasından devasa ve tehlikeli bir nehrin geçtiğini öğrendik. Şu an tehlikeli görünmese de yağmur İnsan mevsiminde vardır, su bu yüksekliğe ulaşıyor ve köprü sular Yokmuş. altında kalıyormuş ve köprünün önemli olmasının sebebi. Abi ama bizim izlediğimiz şey beraber izlediğimiz belgesellerde e, timsah oluyordu buralarda amına koyayım. Şu köy şu tarafta. Hastane ve okulsa o tarafta. Her gün birkaç kez köprüyü geçmeleri gerek. Bu köprü ne kadar tehlikeli de olsa başka seçenekleri yok. Köprüle Su seviyesi yükseldiğinde ben. insanlar, öğrenciler ve hatta hayvanlar akıntıya kapılabiliyor. Önceden köprüyü geçmeye çalışan üç kişi hayatını kaybetti. Bu yaşam kaybı akıl almaz ve kabul edilebilir değil. Durumu öğrendiğimiz an yardım etmeye karar verdik. Ve kuyuya ulaşmalarını sağlayacak köprünün inşaatı tamamlandıktan sonra biz de Kenya'nın 320 kilometre ötesindeki Zimbabwe'ye gittik. Yaklaşık bir haftadır Afrika'dayız ve açmamız gereken daha çok kuyu var. Biraz kokuyorsun. Çok tuhaf. Bu sabah duş aldım. <laughs> Vay canına. Evet. Bitirmeme müsaade et ki kollarımı indireyim. Bu iki kuyu için bana yardım eder misin Evet, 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 evet. İlk olarak acilen temiz suya ihtiyacı olan yerel hastaneyi ziyaret ettik. Oğlum, adamlar şaka yaparken ne güzel yapıyor. Birbirinize kokuşuyor. Akıbet sen Barbaros ananına mı kokuyor diyorsun ya kokuyor <laughs> ama <Akabes> <laughs> adam, <laughs> adam efendi gibi kokuyorsun dedi. Ama onlar, onlar da anancılık yapıyor ya şimdi. Tamam da kardeşim yani. İçeri girdiğimiz zaman bu hastanenin ya. köy için ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Bu hastanede yılda yaklaşık kaç çocuk doğuyor? Her ay yaklaşık 50. Yani yılda 600 çocuk. Evet. Vay canına. <gülüyor> <gülüyor> Ama maalesef hastanedeki hamile annelerin su için 1,5 kilometre yürümeleri ve bu ağır kovalarla su Şaka taşımaları gerekiyor. Ya. Neyse ki yeni bir kuyu pompasının inşası için gerekli masrafları karşıladık. Hadi çekil. Oldu. Yapmamız Allah. gereken tek en şey pompayı Robert çalıştırmak. 20. Kanada İçişleri Bakanı John McDonald bu videoyu görmesin. Niye? Ömürge diye mi? Tamam ne olun hazır mısın? Hazırım tamam. Şöyle etkileyici bir zoom yapalım. Ne olun düğmeye bastım çalışıyor mu? Su akıyor. Aa, <laughs> gidip görmek ister misin? Tabii. Hadi gidelim. İnsanların hemen şimdi suya erişebilmesine çok seviniyorum. Gerçekten çok güzel oldu bu. Bizim Nol'un profesyonel bir dansçıdır. Evet. Sana eşlik etsin. Neden dans eden hep ben oluyorum? Ne yapıyor öyle? <laughs> Haa tabii. Pekala tamam bu görüntüye katlanmanızı istemem. Temiz su ihtiyaçları haricinde köydeki birçok öğrenci ulaşım sorunu yaşıyordu. Biz de hepsine bisiklet hediye etmeye karar verdik. Ay koyayım ya. Çok fazla çocuk olduğunu biliyorum ama biz de çok bisiklet getirdik. Dürüst olayım ben bisiklet sürmeyi bilmiyorum. Cimi anca bisiklet hediye etmeyi bilir. Yarram Lamborghini'den fırsat mı kalıyor? Amını sikerim seni burada. Bizi burada kaydı. Tribe sokma. Bisiklet sürmeyi öğrenmedim hiç. Hadi şu bisikletleri bir sürelim. 3, 2, 1, başla. Ha, herkes beni geçiyor ama dikkat et bisiklet sürmeyi bilmiyorum. Kimseye çarpmak istemem. Sürmek ister misin? Tamam hadi sür ufaklık. Tamam. Bisikletleri hep... Ufaklık diyen ama... <laughs> Di ettikten sonra. Az sene sonra aklını alır yani sana söyleyeyim. <laughs> sonra şu sayıya ulaşana kadar kuyu açmaya devam etti. 69. kuyu. Güneş enerjisiyle çalışan bu kuyu köydeki çiftçilerin mahsullerinin ve hayvanlarının ihtiyaç duyduğu suyu sağlamak için özel olarak tasarlandı. Elektrik olmaksızın kurak dönemlerde bile suları olacak. Her panel 200 wattlık ve hepsi pompaya bağlı. Bu pompa saatte 5000 litre su çekebiliyor. Yani tüm köy için sonsuz bir su kaynağı olacak bu kuyu. Helalimmaz bu. Zimbabwe'den ayrıldıktan Okunası sonra Afrika çapında hocam? herkese su sağlamak için yola devam ettik. Ve Uganda'da, Somali'de ve Kamerun'da kuyular açtık. Kamerun'da yaptıklarımızı da görmek isterseniz çok yakında Filantropi kanalında buna dair bir video olacak. Bu köylerde vakit geçirmek kuyu açmanın ne kadar önemli olduğunu fark etmemi sağladı. Açları beslemek için tarlalara su sağlanıyor, hastanelerin temiz kalması sağlanıyor ve en önemlisi gelecek kuşağın sağlıklı Uzun hayatlar yaşayarak toplumlarının ya. geleceğini inşa etmesi sağlanmış oluyor. Ne kadar tatlılar ya. Şu baksana şuna bak ya. Temiz suyla birlikte doğacak güneşi bekliyoruz. Su hayatı. Ve yerel halkın da desteğiyle 100 yıl kullanabilecekleri bu köprünün de inşasını sonunda tamamlamış oldu. Hayatlar kurtarıldı. Aileler bir arada olacak ve dertlerimizden kurtulacağız. Bu videoda açtığımız 100 kuyu pek çok hayatı değiştirecek. Ama bu yetmez. O yüzden videonun ardından mümkünse beastplantropi.org Taksim veya adresine giderek ya da aşağıdaki linke tıklayarak para bağışlamanızı rica ediyorum. Bu videodan tek bir kuruş bile kazanmıyoruz. Elde edilen gelirin tamamı <laughs> dünya çapında bu videoda gördüğünüze benzer kuyuların inşasında kullanılacak. Bir YouTuber'ın bunları yapmasının tuhaf olduğunu biliyorum ama birinin yapması gerek. Ve kimse yapmıyorsa biz yapacağız. Gördüğünüz gibi At bu kuyular gerçekten sana. insanların yaşamını yani, değiştiriyor. Gözümüze girdi. Ve sonunda yüzüncü kuyu. Vallahi bir daha anasına öymeyeceğim, Mr. Bitsin. Söz. <laughs> Orası Şimdi ama bak ayıp değil mi bu? İnsanlar suya hasret ama bak sen zorla sevdirtiyorsun. Aman tanrım çok <gülüyor> üzgünüm. <gülüyor> <gülüyor> ne diyor <laughs> Tamam da kardeşim tam diyoruz ki sevmeyeceğiz etmeyeceğiz. Evet elve daha oldu. Yusuf Kayalp Kayalp Kaya, Yusuf Kayalp abi ne olur Yusuf Kayalp ne olur Ataberk bir kere izle bak çok seveceksin ıvır gelin buraya amına koyduklarım.